Anlamadım.
Adamlar hele yeniyor güçlü.
Ayaz ne yapıyorsun oğlum? Koyacağım seni.
Aa! Merhaba.
Ya bir dakika oğlum durun ya bir durun.
Ah!
Ya bir gözü verme, ben faul verme diye hocam.
Ya boş konuşma, bilerekten yapmadım. Hamza bir şeyin var mı? Başladık.
Oğlum Alperen senin ayağın niye ağrıyor?
Mert, Efe. Ben de. Sal.
Kamerayı oynama. Ver buraya.
Helal.
Hamza dur. Adamsın.
Berkay.
Kendi.
Sen ne yaptın? Ben, ben
Oy! Gol! Oha! O, o nasıl gol? Ah be. İyiydi.
Bir daha. Vur kafa. Lan Hamza. Hamza. Dön.
Lan.
Emir geri. Dön Elia. Oğlum. Gel. Apo. Gel. Hadi yürü. Aç aç aç.
Efe! Tekrar!
Bastı, bastı. Bastı bak asap koş.
Kaç oraya?
Bak. Bak tutun ha gel.
Hadi gel ya.
Bak bak koş. Herkes öyle yapıyor. At Hamza at. Efe'ye at. Efe çok.
Hamza. Gel.
Dört, dokuz, al. Yeter. Yeter. Kapat, kapat. Verme.
Abi gelin ama yanıma.
Bak, bak, bak.
Helal beyler. Çok iyi. Güzel.
Sen Ronaldo Messi misin? Niye topu kaybettin? Mücadele etmiyor topa bak. Sen de ondan al ha.
Helal oyna.
Oyna. Oyna. Oyna.
Hasan.
At Hamza'ya. Hamza pas pas. Bak.
Vur.
Oğlum çıkmadı.
Nasıl çıktı oğlum? Demin devir aynısını yaptı.
Uzaklaştır şu topu. Vur. Oha.
Abi yeter daha neydi?
Çok yakında.
İleride adamımız yok.
Gelin. Kale.
Vur. Efe. Asaf.
Orada kal, orada kal, bitti.
Ya.
Kal oraya. Ha.
Sen de o indir, Alperen geldi.
Sakin, sakin. Mücadele bırakmıyoruz. Ben kaçtım kenarı. Neredesin? Bak. Bırakmıyoruz. Topu takip ediyoruz. Ha, bırak.
Helal.
Korner.
Helal.
Bak şimdi kornerlerde arka direği unutuyorsunuz. Bak. Koşsana Alperen, önde değil, önde.
Asaf yüksel.
Yayın üstüne gel Muhammed. Bak.
Yüksel.
Gel gel orayı bırak, oradan gol mü atacak adam? Burada golü kim atar? Bu adam atar. Buna yapışacak.
Hocam tutuyor.
Ha? Bitti. Futbolu öğrenin bir.
Önüme. Önüme.
Bak. O toplar rastgele gelmiyor. Oyna. Oyna. Oyna Hamza oyna. Gitmeyin oraya. Gitmeyin oraya. Kerim. Kerim bak orada ne işin var? Bu adam perde kontrolü yapacak. Top.
Efe. Efe. Efe.
Boş sonra.
Kalk.
Bize pas. Uzun oyna. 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 Bak arka taraflar. Biri üstünde değil. Oğlum arkanı dönme topu. Topu arkanı dönme. Bak Asaf'ı tut.
La oğlum gelin.
Biri Mert Ali'ye koş. Koş.
Bak, bak bir kişi, bir kişi, bir kişi yeterli.
Vur.
Bir kişi yeterli.
Efe.
La bırakma, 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 bırakma.
Efe.
Evet.
Helal.
Bas, bas, bas. Bas. Evet.
Bravo Alperen. Ali Hamza aç.
Oyna.
Bata gelen yok. Hamza.
Kaç ara.
Oyna.
Geldi. Helal.
Bas, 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 bas.
Asaf.
Bırakma, bırakma Emre, koş, koş. Ondan beraber. Şimdi arkaya. Arkaya koş, koş. Koş. Bırakma, bırakma. Bırakma.
Ya abi.
Ya bir dakika, abartma.
Gol! Kornerden gol. Biliyordum, kalecinin açısı çok açıktı.
Rastgele yapıyor.
Helal.
Oyna Muhammed, Muhammed. Alperen kucakla. Ahmet.
Koş!
Sakin, sakin, sakin.
Ah. Lan Asaf orada. Oh! Oğlum çok iyi.
Alperen'e at ulan, Alperen boştu burada bak.
Helal.
Muhammed, git topu Alperen.
Oğlum onu nasıl yedin?
Ben dedim kanki bak. Gol gel.
Berkay.
Ahmet. Topu kaybettin, niye koştun?
Kaç.
Oğlum atıl, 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 arka direkte. Bas, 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 bas. Aferin Alperen, Ahmet.
Abi. Vallahi da yapacak bir şey yok. Gelin artık.
Oyna, oyna ve Yiğit aferin. Koş.
Vurma vurma.
Ben de öyle zannettim de açık.
Vurma pas ver.
Efe! Efe! Sıkıntı yok. Gol! Helal lan! Adamsın.
Ali Hamza. Sert vurun Fatih sert.
Efe! Efe ara! Ah! Oha! Oha! Hocam geldi bileğimi kırdı.
Korner.
Efe!
Bırakma Fatih.
<laughs> Yerde bile çalım attım.
Bırakma, bırakma.
Oğlum bu ne? Oğlum ayağım gitti benim. Helal. Gel.
Helal lan.
Maç bitti.
Adamsın.
Bitti. Bitti mi?
Maç bitmedi.